Dilinin kemiği olmayan Kuklagiller Haber'den sevgiler, saygılar, hürmetler. Bir kere daha bize ayrılan sürenin başına geldik. Sevgili seyirciler, doktorların elle yazdıkları reçeteler artık tarih oldu. Artık doktorlar reçeteleri bilgisayar ortamında yazacaklar ve ilaç prospektüsleri de daha anlaşılır olacak. Malumunuz doktorlarımızın yazdıkları reçeteleri okumak hayli zordu ve yazıları sadece eczacılar okuyabiliyordu. Reçetelerin bilgisayarda yazılmasını ve prospektüslerin daha anlaşılır olması zorunluluğunu sokaktaki vatandaşa sorduk. Haberi takip ettin hazırladı. Kameraman Umut Sünger görüntüledi.
Beyefendi, doktorlar artık reçetelerini bilgisayara yazacak. Neler düşünüyorsunuz?
Hey gidi günler hey! Bizim zamanımızda ilaç almazdık. Karı koca ilaçları vardı, onları kullanırdık yavrum.
Karı koca değil ya. Koca karı ilacı derler ona amcacığım.
Yok, bizim mahallede karı koca vardı. Onlar yapardı ilaçları. O yüzden karı koca ilacı diridik biz yavrum.
Yani hiç ilaç kullanmadınız mı siz?
Hey gidi günler hey! Bizim zamanımızda kırık çıkıkçılar vardı. Kırık olunca onlara giderdik. Adam iki tak tak bir tuk tuk yapardı, iyileştirirdi. Bir keresinde kolum kırıldıydı da, içinde kaldıydı da çıkaramadıydık.
Neyi çıkaramadınız?
Yani
Gen ne ya?
kol kırılır yen içinde kalır derler ya. Yen ne bildin mi?
Yo, bilmiyorum.
Öyle mi ya? Ben de bilmiyorum. Yıllardır kol kırılır yen içinde kalır derim. Yen nedir bilmem. Bilen de yok zaten. E bilmiyor ne söylüyor. Bizim zamanımızda bilmediğimiz şeyleri söylemez idik biz. Hadi iyi günler.
Beyefendi, kağıt reçeteler tarih oluyor. Neler diyeceksiniz?
Ne? Kağıt peçete tarih mi oluyor? Peçete ne arar ya tarih kitaplarında? Ben 55 yaşındayım. Böyle bir şey görmedim vallahi.
Ya dayı, ne kağıt peçetesi? Kağıt reçete diyorum. Kağıt reçetelere yazılmayacak artık ilaçlar. Bilgisayara yazacakmış doktor.
Bilgisayar mı? Bilgisayar ne anlar ya ilaçtan? İyi, muayeneyi de bilgisayar yapsın o zaman. Ben 55 yaşındayım. Böyle bir şey görmedim.
Reçetelerin bilgisayarla yazılmasına karşısınız yani.
Karşıda mıyım? Yok ya, ne işim var benim karşıda? 55 yaşındayım. Daha bir kere karşıya gitmedim. Karşı her şeye çarşı ya. Allah Allah.
Hayda.
Evet, yeni reçete uygulamasını sokaktaki vatandaşa sormaya devam ediyoruz. Ve sevgili seyirciler, şu anda yıllardır okunmayan bir reçete kurbanı olduğunu söyleyen bir vatandaşla beraberiz. Kendisi tam 12 Eylül askeri müdahalesinden beri bir ilaç mağduru olarak yaşıyor. Sizin durumunuz tam olarak nedir? Neden ilaç alamıyorsunuz beyefendi?
Ben bundan 30 sene evvel bir kış günüydü. Bizim çocuklar halı saha maçına çağırmışlardı. Söyleme ayıptır, 4 tane de gol attım. Yani formumda...
Ya mevzuya gelebilir miyiz beyefendi?
İşte o gün ben şifayı kaptım. Ertesi gün de doktora gittiydim.
Geçmiş olsun, neyiniz var?
Çok hastayım doktor bey.
Tamam bir bakalım. Öksürün lütfen.
<coughs>
Güzel. Şimdi de aksırın.
Aksırayım mı? O nasıl ya?
Aks, aks diye.
Ha.
<laughs>
Tamam. Aks, aks.
Güzel. Şimdi de tıksırın.
Tiks, tiks, tiks.
Tamam. Böbreklerinizi almamız lazım.
Ne? Böbrek mi?
Aman yani gribal enfeksiyona bağlı sinüzit enfeksiyonunuz var. Size bir iki ilaç yazıyorum. Kullanın, bir şeyiniz kalmaz. Ya sizin böbrekleri de bir alsaydık bu arada. Ama neyse, zaten bir ara elime düşersin. <laughs>
Anlamadım.
Neyse boş verin. İşte reçeteniz.
Bir dakika, bir dakika ya. Bu bizim sahte doktor ama.
Ben ne bileyim abi sahte doktor olduğunu. Sonra ilaçlarımı almak için eczaneye götürdüm reçeteyi. Uzattım adama bana bu ilaçlar lazım diye. Ne oldu, ne oldu?
Vallahi bunca yıllık eczacıyım, okuyamadığım doktor yazısı yok. Ama bu kadar kötüsünü ilk defa görüyorum. Yazıyı çözemedim yahu. Vallahi hieroglifle yazılmış gibi. Bir dakika, bir dakika. İlginç. Evet. Kusura bakma kardeş, bu reçeteyi okuyamıyorum. Ama onu aç karnına alacaktınız.
Sonra güç bela o reçetede yazılanları bir eczaneye okutturup istediğim ilaçları alabildim.
İyi, en azından almışsın işte ilaçları.
Evet aldık ama neye yarar, nasıl kullanılır diye prospektüsünü okuyayım dedim. Bu sefer de prospektüsünü okuyamadım. Okuyamayınca da kullanmadım, bıraktım ilaçları.
Abi ne okumaya uğraşıyorsun ya? Kullan gitsin işte.
Olmaz kardeşim, ben titiz adamım. Neyi niye kullanmadığımı bilmeden kullanmam. Prospektüslere anlaşılır yazma zorunluluğu gelmiş. Düzeltilene kadar da kullanmayacağım ben bunları. Hadi bana eyvallah.
Aa.
Alo, nere? Oğlum nerede bu kamyon ya? Vallahi o kamyonu bir bulayım var ya, seni sileceklere bağlayacağım. Camları da kirleteceğim. Su dökmeden senle sileceğim oğlum. Mümkünse bu aralar üstüne pambıklı elbise giy. İyi siler camı.
<laughs> Kamyoncu abi de geldi. Kamyoncu abi bir bakar mısın?
Bir dakika Nuri, burada biri var, ona bir sorayım ya. Ya pardon birader ya. Benim kamyonu gördün mü ya? Ha?
Ya görmedim de bir şey soracağım.
Birader görmedin de ne görmüş gibi bakıyorsun ya. Pardon ya, ne sorduydun birader sen bana?
Reçeteler bilgisayarda yazılacak artık. Onu sordum.
Ha, kusura bakma kardeş, ben buraların yabancısıyım da. Ya birader sen benim kamyonu gördün mü ya?
Yok görmedim abi maalesef.
Alo nere oğlum, en sonunda taki delirttim. Bir daha da bana alakasız bir şey sormaz. Bizim kamyonumuz kaybolmuş, adam reçete soruyor ya. Nere oğlum, o kamyon bulunmasın var ya, sana bir ilaç reçetesi yazacağım. Okumak için uğraşırken gözlerin bozulacak. 5 numara kavanoz dipli gözlük takacaksın oğlum, söyleyeyim. Görürsün oğlum sen, bir bulayım bu kamyonu.
Nuri.
Evet sevgili seyirciler, reçetelerin kağıt yerine bilgisayarlara yazılmasıyla ilgili vatandaşın görüşlerini ekranlara getirdik. Anlaşılan vatandaş uygulamadan memnun. Dileriz bu uygulama hem doktorlar hem de hastalar için hayırlı olur.